Merhabalar değerli kardeşlerim. Ben Avrupa'da tırcılık yapan bir Türk vatandaşıyım. Ana vatanımızda yaşanan deprem felaketini haber aldıktan sonra hızlıca çalışmalara başladık. Şirketimizin bünyesinde Avrupa'da yaşayan Türklerin yardımlarını toplamaya başladık arkadaşlar. Bu gelen yardımların bazıları bizi çok duygulandırdı. Mesela bu notta okuduğunuz gibi bir ablamız çocuğuna hazırlamış olduğu çeyizini bile bağışlamıştı. Bu ne kadar büyük millet olduğumuzun en büyük göstergesidir. Kötü zamanlarda birlik ve beraberlik içinde her şeyin altından kalkacağımızın en büyük kanıtlarından bir tanesi benim için bu oldu. Bütün televizyon kanalları bizden bahsediyordu. Biz yaptığımız şeyin çok sıradan, çok normal olduğunu düşünürken Almanlar bu yapmış olduğumuz özverili çalışmayı büyük takdirle karşıladılar. Aslında bizim için her saniye bile geç kalmaktı. Dolayısıyla hiçbir şekilde hiçbir yerde beklemeden, hiçbir yerde durmadan, hatta yemeklerimizi bile arabada yiyerek 2800 kilometre yolu kafamızda çoktan gitmiştik bile. Ama tırcılıkta bazı kurallar vardır arkadaşlar. Günlük 9 saatten fazla sürüş hakkınız yoktur. Günlük 9 saati aşarsanız ehliyeti bile kaybetme riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Ama araçlarda bulunan ikişer şoför, herkes bunun bilincindeydi ve farkındaydı. Tabii ki hiç kimse bunun hesabını yapmadan yola çıkmak için hazırlıklarını tamamladı. Ve bütün vatandaşlarımızın bizi uğurlamasıyla birçok vatandaşımız geldi. Allah razı olsun hepsinden. Yola revan olduk. Öncelikle düşündük, Sırbistan üzerine gidersek Sırbistan bize sıkıntı yapar diye düşündük. Çünkü Sırbistan ve Hırvat gümrüğünü geçmek çok büyük sıkıntıydı. Dolayısıyla transportçuların biraz daha yolu uzatıp daha rahat geçiş yapabildikleri Macaristan, Romanya, Bulgaristan istikametini tercih ettik arkadaşlar. Fakat bu gidilecek yol Sırbistan istikametinden çok çok daha zor, çok çok daha tehlikeli, çok çok daha sıkıntılı bir yoldu. Ama artık kararı vermiştik ve istikametimiz Romanya, Bulgaristan üzeri Türkiye'ydi. Tabii bu yola çıkarken ne kadar da hazırlıklarımızı tamamen yapsak da hiç aklımızda olmayan sorunlarla da karşılaştık değerli arkadaşlar. Bu sorunların en büyüğü araçları hiç durmadan sıkıştırmak olacaktı. Bunun farkındaydım. Ama nasıl bir problem çıkacağını önceden öngörememiştik.
Biz yola çıktıktan yaklaşık 24 saat sonra Almanya'yı ve Avusturya'ya çıktıktan sonra Macaristan'a çıktıktan sonra Romanya'ya girdik. Romanya'da yolları biliyorsunuz, bilenler bilir, yollar çok kötüdür. Yani geçişler o kadar sıkıntılıdır ki yollar gidiş ve geliş şeklindedir. Otoban çok azdır ve kış zamanı bu sıkıntı kendisini ikiye katlar. Aynen de tahmin ettiğimiz gibi Romanya'da araçların bir tanesi fren sisteminde büyük bir arıza yaşadı arkadaşlar. Fren sistemindeki arıza şu şekilde oldu. Tabii ki hızlı gidip freni fazla sık kullanmaktan dolayı frenin hava sistemlerinde su oluştu. Bunu normalde emen bir sistem vardır. Yani o suyu kurutan bir kurutucu sistem vardır. O kurutucu sistem tabii ki buna yetişemedi. Yetişemediği için fazla havayı tahliye eden bir plastik parçanın içine su doldu. Yemek yemek için durduğumuz bir alanda yaklaşık -10 derece bir soğukluk mevcuttu. Arkadaşların artık ben 1-2 saat uyumalarını rica ettim çünkü gerçekten 90-90 yol almak insanlara da büyük bir dikkat kaybı oluşturuyordu. Artık bazı kardeşlerim şeritte sığmamaya, sağ sol yapmaya başlamışlardı ki bu gayet normal. Bu benim için de geçerli. En azından 1-2 saat uyuyup yola öyle devam etmeyi teklif ettim. Zor da olsa arkadaşlarımız kabul ettiler. Fakat durduğumuz bir yerde havanın soğukluğundan dolayı o plastiğe biriken su buz tuttu ve aşağıda görmüş olduğunuz o plastik parça çatladı arkadaşlar. O parçayı hemen Renault servisinden getirttik ve yola devam etmeye başladık arkadaşlar. Tabii bundan önce yolda kardeşlerime çok güzel bir sucuklu yumurta yaptım. -10 derece soğukta bayağı da güzel gitti. Çünkü hiç kimse doğru düzgün bir şey yiyememişti.
Böyle bir ortam yok.
Zaten de Romanya ve Bulgaristan'da bir şey yiyecek bir yer bulmanız çok zordur. Özellikle yolda bunu gurbetçiler çok iyi bilirler. Arkadaşlar daha sonra yolu kısaltmak için arkadaşlara bir teklifte bulundum. Daha önceden, çok önceden bildiğimiz eski yollar vardı. Dedim ki isterseniz bunları kullanarak 150 kilometre kadar yolu kısaltabiliriz arkadaşlar dedim. Herkes hiç düşünmeden kabul ettiler ve biz çok kötü bir yolda köy ve dağ yollarından ilerlemeye başladık.
Aslında bu yolları hiç kimse tercih etmez. Yani yol yardımını almanız bile çok güçtür, çok zordur. Araçlardan bir tanesi orada arıza yapsa ya da bir lastik patlatsak muhtemelen büyük sıkıntılar yaşayacaktık. Ama bu riski göze almak durumundaydık. Çünkü bir an önce ana vatana ulaşmak istiyorduk. Yaklaşık bir 5,5 saatlik bir zaman kaybı yaşamıştık arabanın tamir edilme sürecinde. Arkadaşlarım da bu kaybettiğimiz zamanı kazanabilmek için gerekirse en kötü yollardan gidelim ama hızlı gidelim ve kestirmeden gidelim teklifinde bulundular. Biz de aynen o şekilde yapmaya karar verdik. Ve hep beraber arkadaşlar o kötü yolları geçerek, bu kötü yol dediğimde 150 kilometrelik bir kötü bir yol. 150 kilometrelik o kötü yolu geçerek tekrar ana yola, ana yoldan tekrar kötü yollara ve tekrar ana yollara gibi böyle birkaç defa giriş ve çıkışlar yapmak durumunda kaldık. Akabinde arkadaşlar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Elhamdülillah Cenab-ı Allah yar ve yardımcımız oldu. Korktuğumuz hiçbir şey başımıza gelmedi. Özellikle yolun çok kötü olması, lastik problemi yapabileceği düşüncesi yol boyunca bende hakimdi. Ama Allah'a şükürler olsun hiç lastik patlatmadan, hiçbir engele takılmadan gayet bozuk olan bu yolda hızlı denecek bir şekilde ilerledik ve ana yola ulaşmayı başardık değerli arkadaşlar. Tabii kazandığımız yol süresi arkadaşları sevindirdi. Tekrar büyük bir enerji topladılar. Arkasından daha da hızlanarak artık nihai hedefimize doğru yaklaşmaya başlamıştık. Tabii ki bizi çok sevindirdi. Birçok sınırdan geçtik. Birçok efendime söyleyeyim ülke değiştirdik. Bu ülke değiştirmelerinde özellikle bizim Türk tırcılarını sollarken kardeşlerimizin hiçbir tepki vermemesi, hiçbir şekilde nereye gidiyorsunuz arkadaşım bile dememesi ki normalde böyle uzun kuyruklarda bunların hepsi Türk tırları arkadaşlar, birçoğunluğu %90'ı Türk tırları. Arkadaşlar biliyordu ki biz ana vatana yardım götürüyoruz ve telsiz kanallarında yardım tırları geliyor, yolu açın anonsları çınlıyordu. Bu bizi çok sevindirdi, çok mutlu etti. Arkadaşlarımız bize çok destek oldular. Allah hepsinden razı olsun. Onları solladığımız için tabii ki üzülüyoruz ama haklarını bize helal etsinler. Yapacak bir şeyimiz yoktu. Hızlıca gitmek durumundaydık. Her sınırda beklemeye kalkarsak, kuyrukları beklemeye kalkarsak bu bizim için büyük bir sıkıntı olurdu. Çünkü biz 2,5 gün gibi bir sürede ana vatana ulaştık ki bir arızayla beraber. Arıza olmasaydı 2 günde ulaşmış olacaktık. Ama buradaki en büyük sıkıntı sınırlardaki kuyruklardı.
Ama kuyruklarda hiçbir şekilde beklemedik. Hiçbir şekilde sıra beklemedik. Tabii ki bu tırların içerisinde yabancı arkadaşlarımız da var. Onların tırlarını da sollamak durumunda kaldık. Ama onlar da çok büyük bir anlayış gösterdiler ve elhamdülillah ana vatana ulaşıp Afat Koordinasyon Merkezi'nin bize göstermiş olduğu adrese yüklerimizi boşalttık değerli kardeşlerim. Tabii ki götürdüğümüz yardımlar ana vatanımızdaki yaraları sarmaya yetmeyecektir. Fakat Avrupa'dan, Batı Avrupa Türkleri onlarca tır yollayarak, yüzlerce tır yollayarak ana vatandaki yaraları bir nebze olsun da sarmak için ellerinden gelen her şeyi yaptıklarına biz şahit olduk ve hala şahit oluyoruz. Biz Türk tırcıları arkadaşlar hiçbir şekilde ana vatanımızdan kopmadık. Her ne kadar çalışma sahamız, yaşam alanımız Avrupa olsa da aklımız, yüreğimiz, kalbimiz her zaman ana vatanımızda oldu. Bunu bazen anlamak istemeyenlerin sözlü saldırılarına, yanlış yorumlarına şahit oluruz. Bu bizi çok ziyadesiyle üzüyor. Ama bu bir bizim için milat olsun diye düşünüyorum. Umarım o aramızdaki uçurumu bir şekilde kapatmış oluruz. Bizi yanlış anlayan insanlar bir kez daha düşünüp bu insanların ne kadar vatanlarına bağlı, milletlerine bağlı, ne kadar çok vatanını milletini seven insanlar olduğunu görürler diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah vatanımız, milletimiz bir daha böyle acılar yaşamaz. İnşallah biz bu şekilde bir daha ana vatanımıza gelmek durumunda kalmayız. Güzel şeylere vesile olmasıyla güzel şeyler yaşayarak gelmeyi isteriz. Tabii ki Cenab-ı Allah'ın takdirine kimse karışamaz. Allah yar ve yardımcınız olsun kardeşlerim. Allah'a emanet olun.